Hepinize yeni bir hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sizlerle bir duyuru videosuyla hoş geldiniz. Duyuru videosu arkadaşlar. Bu kanalıma e, kanala bir kişi eklendi. Hani iki kişi vardı ya kanalda. Bir kişi daha eklendi. Onun adını açıklayacağım şimdi. Onun ondan önce bir tane daha bilgilendirmem var. Ee, o ikinci bilgilendirmem. Neden kaç gündür video gelmiyor? Onu söyleyeceğim. Çünkü Minecraft gördüğünüze göre arkadaşlar bakın. Minecraft'tan dosyası mı ne silinmiş. Bakın böyle oluyor. Böyle oluyor. Ee, Minecraft dosyası çıkıyor böyle ilk başlar başlamaz. Sonra hemen kapanıyor. Neden olduğunu dosyası mı ne silindi ama yeniden alacağım o oyunu. Ve kanala katılan kişi, dur şunun o defterinde söyleyeyim bir. Kanalımıza katılan kişinin adı burada belli olacak. beş dakika videoyu durdurayım.